19 yaş altı Avrupa Şampiyonası'nda A grubunda 3. ve son maç İtalya ve Fransa karşı karşıya. Antonio Nobre işaretini veriyor ve İtalya-Fransa mücadelesi başlıyor. Savunmadan çıktı ileriye Stivanello, pas yerden Ambrosino. Ceza sahası dışı Ambrosino şut imkanı aradı, bulamadı. Şimdi gol pozisyonu ceza sahası içinde top ağlara gidiyor. İtalya öne geçiyor. 16. dakikada top ağlara gitti. İşte Ambrosino, Volpato çok soğukkanlı Lienard'ı mağlup ediyor. Fransa 0, İtalya 1, 16. dakika. Şimdi Tchaouna, sol kanat Lamine Cisse. Lamine Cisse, pas Da Silva kaleye baktı. Da Silva'nın şutu top ağlara gitti. Florent Da Silva. Tam cepheden gören bir pozisyon kaleyi. Florent Da Silva önünde boşluğu buldu. Topu düzeltti. Adeta ölçtü biçti. Çok iyi vurdu. Direğe çarptı, top ağlarla buluştu. Zakki. Riskli hareketler Diouf, Da Silva, pas, ceza sahası, şut, gol! Tchaouna! Fransa öne geçiyor 36. dakika. Savunmasından çıkarken pas hataları, ilk golü atan Florent Da Silva asist yaptı. Tchaouna gol attı ve Fransa 1-0 geriden gelerek 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor. Volpato yaptı ortayı. Kafa, top direkten döndü. Atak sürüyor Lienard. Müthiş bir pozisyon. Volpato'nun ortasında Coppola kafayı vurdu. Direkten döndü işte, bir kez daha izliyoruz. Bondo. Sağ kanat. Tchaouna. Tchaouna sonuna çekti. Tchaouna top ağlara gidiyor. Tchaouna. 3-1 önde Fransa. 69. dakika gol Tchaouna. Kendisinin ikinci, takımın üçüncü golünü atıyor. Varela. Virginius. Virginius. Virginius Arconte'ye. Arconte. 4-1. Oyuna az önce giren iki futbolcunun organizasyonu. Virginius asisti yaptı ve Arconte golü attı. Ajaccio'lu futbolcu. Fransa İtalya'yı 4-1 mağlup ederek A grubunda 3'te 3 yapıyor. A grubunu lider tamamlayarak Fransa İtalya'nın önünde yarı finale yükseliyor.